Bugün sizlere Almanya'da Noel zamanında sevilerek tüketilen bir kurabiye tarifim var. Gelelim gereken malzemelere. Un, oda sıcaklığında tereyağı, Quark veya labne, şeker, kabartma tozu, tarçın, bunlar şekerlenmiş portakal kabuğu ve rendesi, üzüm ve badem. İlk önce tereyağını şekerle köpürene kadar güzelce karıştırın. Ardından Quark veya labneyi ilave edin ve güzelce devam karıştırın. Sonra un, kabartma tozu ve tarçını ekleyin ve hamur elde edene kadar güzelce karıştırın. Şimdi kalan malzemeleri hamurun içine güzelce katlayın. Fırını önceden iki yüz derece alt üst ayara ısıtın ve bir fırın tepsisini fırın kağıdı ile kaplayın. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alın ve küçük toplar haline getirin. Fırın tepsisinin üzerine yerleştirin ve yaklaşık on beş dakika pişirin. Bu arada pudra şekerini bir tabağa eleyin ve bir tencerede tereyağını güzelce eritin. Sıcak kurabiyeleri önce tereyağına ve sonra pudra şekerine bulayın. Kurabiyeler hava geçirmez bir kutuda birkaç hafta tazeliğini korur. Şimdiden afiyet olsun.